Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere nasıl sınırsız üçten fazla oyuncu geliştirme yapıldığını göstereceğim. Diyeceksiniz ki gerçekten mi? Gerçekten. Evet arkadaşlar, hemen şöyle göstereyim. Dualant'a giriyoruz arkadaşlar. Link var açıklamada. Dokunuyoruz, görüntüle diyoruz. Murat Demirkan dokunduk. Arkadaşımdan ödünç aldım. Sonra özürlerini dokunmuyoruz. Şöyle basıyoruz. Kopyala diyoruz. Çıkıyoruz buradan arkadaşlar. Geliyoruz, Android diyoruz. Data diyoruz. Sonra geliyoruz. Nerede diremliğimizin? Kom evet, D L S üç. Buraya giriyoruz. Confluence Games D L S üç Files'e basıyoruz. İçine atıyoruz. Tabi bunu yaparken arkadaşlar internetin açık olmaması lazım. Tüm dosyaları uygula deyip değiştire basıyoruz ve oluyor arkadaşlar. Tabi ben internetim açık olduğu için olmamış olabilir. Hemen bir bakalım olmuş mu? Evet arkadaşlar, ben hemen şu maçtan maçta kalmış en son çıkıp bir bakayım. Evet arkadaşlar, bakalım olmuş mu? Büyük ihtimalle olmamıştır. Bir dakika, bu da şu. Evet arkadaşlar, üç tane deneyelim. üçten fazla olduysa oldu demektir. Belki internet açık da oluyordur. Hayır arkadaşlar. Dediğim gibi internet kapalı iken oluyor. Açıkken olmuyor arkadaşlar. Ve bir dahaki videoya görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz men.